Merhaba. Bugün mantar aramaya geldik Melendiz Dağları'na. Çayır mantarı, dağ mantarı olarak da bilinir. Latince adı Agaricus Campestris olan bilimsel adı. Çayır mantarını aramaya geldik. Bakalım bulabilecek miyiz? Bu arada yöntemlerimiz kalmiyo ve bim poşeti. Kalmiyo kovası ve bim poşeti ve meyve bıçağı. Bakalım inşallah bulabiliriz. Evet. Yani yaklaşık bir 2 dakika falan oldu videoyu kapattıktan sonra. Bir mantara rastladık. Hatta birkaç tane. Gel yakınlaş. Şu şekilde. Umarım kurtlanmamıştır. Tabi bu mantarlar çok çabuk kurtlanabiliyor. Dağ mantarı. Evet, bu kurtlanmış. Şu şekilde gösterdiğimde. Bu kurtlanmış. Şurada bir iki tane gördüm mantar. Bence bunlar kurtlanmadı ama bir bakalım. Yakından çek mantarı. Bakayım. Bu da kurtlanmış. Şu küçük bir tane var. Bu da kurtlanmış. Bugün menüde kurtlu mantar var. Devam edelim. Burada iki tane daha gördük. Diğer o üç mantarın üçü de kurtlu çıkmıştı. Şurada bir tane daha var. Tabi arkadaşlar bu kültür mantarı. Bakın kurtlu değil. Yakından çekelim şöyle. Kültür mantarın en doğal hali. Doğada kendisi yetişiyor. Şurada da bir tane var. Bunu da hemen çıkaralım. Keselim. Şu şekilde. Bu da kurtlanmamış. İki tane güzel bir mantar. Aramaya devam edelim. Bayağı aradık aradık ama galiba bu mantar rekoru olabilir. Yani kendi rekorum. Şu şekilde keseyim. Bayağı büyük bir mantar. Hem de taptaze. Bu galiba zehirli mantar olabilir. Altı beyaz çıktı.
Bundan bulmuştum. Aynısı.
Evet, bu zehirli mantar. Bunu almayacağız. Şöyle yakından göstereyim. Bizim aradığımız çayır mantarının altı siyah oluyor. Yani siyah değil, kahverengi oluyor. Yüzeyi böyle ama altı kahverengi renkte oluyor. O yüzden bunu almayacağız. Hatta bunu kıralım. Kimse almasın. Zehirli bir tür çünkü.
Agaricus campestris'una da başlayacağız. Kaç para arkadaş bir mantar ya? Şöyle bir mantar daha bulduk. Güzel bir boy yine. Ama tek tük çıkıyor. Çünkü daha önce bizden önce buraya en az 1500 kişi aradığı için. Bir tane daha mantar bulduk. Taze gibi duruyor. Umarım kurtlu değildir. Oo, çok taze ve harika boy bir mantar. Bu şekilde. Aramaya devam ediyoruz. Şu an şu kadar oldu. Bakalım buldukça yine gösteririz. Evet. Mantar aramamızı bitirdik. Şu şekilde bugün kısmetimiz bu kadarmış. Gidince bunları pişirip yiyeceğiz. Çok lezzetli bir mantardır bu. Şöyle yakın çekim alalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.